Bir kontrol edelim bakalım ne alemde. Şu şekilde. Biraz daha yolu var. Altın sarısını istiyoruz çünkü. Devam. Yaklaşık şu anda üç dakika oldu atalı. Merhabalar Sihirli Mutfak sıfır bir takipçileri. Bugün yine yeniden çok güzel bir videoda beraberiz. Gördüğünüz gibi bugün malzemelerimiz biraz bol. Jumbo karidesimiz var. Bunu dip sos eşliğinde şahane bir şekilde kızartıp evimizi restoranta çevireceğiz. Malzemelerimiz fazla olduğu için tek tek saymayacağım. Oranlarıyla birlikte yaparken size bunu anlatacağım. Lafı daha fazla uzatmadan hadi hemen videomuza başlayalım. Evet, ilk başta sosumuzla başlayacağız. Dip sosumuzla. Bunun için üç yemek kaşığı mayonez. Bunda mayonez biraz ağırlıklı olacak bu sosta. Arkasından bir yemek kaşığının yarısı kadar yaklaşık hardal, bir tatlı kaşığı kadar sıvı acı sosumuz, yeteri kadar toz biber, yeteri kadar tuz, çok az balzamik sirke. Gördüğünüz gibi bir tane acı bir Adana biberim var. Bunu şu şekilde uzunlamasına kesiyorum. Çok ufak, ince ince bunu içine zırhlayacağız. Bu sosumuz biraz çocuklar için uygun değil. Acı bir sos. Çekirdeklerini isterseniz şu şekilde sıyırabilirsiniz. Ya da daha fazla acı olmasını istiyorsanız eğer çekirdeğiyle birlikte de doğrayabilirsiniz. Ben çekirdekleriyle birlikte ilave edeceğim. Ve şu şekilde gördüğünüz gibi doğramaya başlıyoruz. Evet, doğramış olduğumuz biberlerimizi de şu şekilde alıyoruz. Yapmış olduğumuzun sosun içine ilave ediyoruz. Tabii ki bu sos tamamen sizin isteğinize kalmış. Bu kadar acı yapmak istemeyebilirsiniz. Şu şekilde hepsini karıştırıyoruz. Evet sevgili takipçiler, gördüğünüz gibi sosumuzun kıvamı şu şekilde olacak. Çok katı da değil, çok böyle cıvık da olmayacak. Şöyle akışkan bir kıvam istiyoruz. Bu sosun tabii oranını siz kendi zevkinize göre ve karidesinizin oranına göre çoğaltabilirsiniz. Bununla işimiz bitti şu anda. Evet, sıra geldi karidesimizi batırıp kızartacağımız sosumuza. Bunun için bir adet yumurta, Yarım şişe kadar da soda. Şöyle bakalım. Biraz daha istiyor. Evet. Bunu ilk başta şöyle yumurtamız gitsin diye güzelce bir karıştırıyoruz. Evet, yumurtamızı da iyicene karıştırdıktan sonra üç yemek kaşığı da unumuz var. Onu ilave ediyoruz. Unu duruma göre arttırabilirsiniz ama minimum üç kaşıktan başlayın. Kıvamını biraz sonra size göstereceğim. Karıştırmaya devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kıvam bu şekilde olacak. Biraz da akışkan. Çok da böyle katı olmayacak. Çok da saydam olmayacak. Şimdi bir sonraki adımımıza geçebiliriz artık. Şimdi bu güzel yavrulara bir banyo yaptıracağız. İlk başta yapmış olduğumuz bu sosun içine batıracağız. Sonra şu şekilde panko ekmeğimiz var. Eğer panko ekmeğini bulamazsanız büyük marketlerde satılıyor. Ekmek kırıntısı da kullanabilirsiniz. Ama galeta unu vesaire kullanmanızı tavsiye etmem. Özellikle şu uç kısımlarına karidesimizin bıraktım. Buradan tutup yemek için. Şuradan da gördüğünüz gibi bir çizik attım. Burada bağırsakları oluyor. Onları temizledim. Şimdi bunları bu şekilde kızarttığımız zaman bunlar böyle yuvarlak bir şekilde birbirine yapışacak. Biz de bunu istemiyoruz, daha rahat yiyelim diye. Onun için ters tarafından şöyle ufak ufak bir iki tane çizik atıyoruz. Maksat burada kıvrılmasın. Bunları tek tek bu şekilde şimdi yapacağız. Bir tane daha gösteriyorum. Şu şekilde tutuyoruz. Şöyle birer ikişer tane minik çizgimizi atıyoruz. Şimdi karidesimizi alıyoruz. Güzelce kuyruğu hariç, gördüğünüz gibi kuyruğu hariç bu şekilde batırıyoruz. Bir jacuzzi yaptırıyoruz bunlara. Buradan bunu alıyoruz. Hemen panko ekmeğinin üzerine koyuyoruz. Sonra üstlerini şöyle örtüyoruz. Kuyruklarına gerek yok. Oradan tutacağız. Şöyle üstten bastırıyoruz. Ve şuradan gördüğünüz gibi lokmayı çıkartıyoruz ve bunu kenara diziyoruz. Bir tane daha yapacağım. Sosumuza batırıyoruz. Jacuzziye girdi. Buradan çıkartıyoruz şimdi. Hemen panko ekmeğine.
Üzerine ekmek kırıntılarını ilave ediyoruz. Bu arada panko nedir diye soran olursa bunlar Japon ekmeğidir. Uzak Doğu mutfağında fazlasıyla kullanılan bir ürün. Şöyle gördünüz mü? Her tarafına yapıştı. Bunu da ilave ediyoruz. Evet, gördünüz mü? Güzellikleri dizdik şu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi hadi bakalım bunları kızartalım. Fritözde veya derin bir yağda da kızartabilirsiniz. Fazla bir uzun sürmeyecek, yanmasın diye. Zaten karides biliyorsunuz fazla pişmez. Şöyle kuyruklarından tutuyoruz. Azar azar şöyle koyuyoruz ve ne yapıyoruz? İndiriyoruz. Bir kontrol edelim bakalım ne alemde. Şu şekilde biraz daha yolu var. Altın sarısını istiyoruz çünkü.
Evet.
Geldik mutlu sona. Benim için kolay, sizin için zor olan kısma. Bu arada daha önceden karides güveç yapmıştım. Onun videosuna da sağ üst köşeden ulaşabilirsiniz. Şu şekilde sadece sossuz olarak bir içine böyle açıp tadına bakacağım. Pamuk. Yemin ediyorum tavuk etinden çok daha güzel. Dışarısı böyle dışı çıtır çıtır, içi ise yumuşacık. Kesinlikle koku vesaire yok. Bir de dip sosuma batırarak müsaadenizle bu şekilde denemek istiyorum. Uzaya gitmiş, uzaya. Ciddi çok iyi. İşte bacaklarını kesmememizin sebebi de bu. Elle çok rahat bir şekilde bunu yiyebiliriz. Bu arada limon koydum. Bunlar görsel olduğu için değil. İsteyenler sosun içerisine limon da koyabilirler. Limonla birlikte de tüketebilirler. O şekilde de güzel oluyor. Müsaadenizle şöyle şunun da bir tadına bakmak istiyorum. Şu şekilde. Limonun biraz damlaları tabii ki bunun içerisine girmiş. Daha da ayrı bir hava katmış. Şahane olmuş. Bunları dışarıda margarita bardaklarında veya daha farklı sunumlarla da önünüze getirebiliyorlar. Yapımı gördüğünüz gibi çok kolay, basit. Hiç doğrama işlemi yapmadık biber haricinde. Siz de evinizi restoranta çevirebilirsiniz bu şekilde. Ne diyoruz? Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.